Merhabalar hanımlar. Bugün etli mantar sote yapacağız. Ocağımın altını yaktım. Şöyle az bir yağ koyuyorum. Yarım çay bardağı kadar. Etli yapacağım için hemen etini koyuyorum. Kuşbaşı doğranmış et. Ne kadar koymak isterseniz aynı bu şekil tavukla da yapabilirsiniz. Evet, bu kadar yeterli. Ette bir ölçü yok. Ne kadar katmak isterseniz. Şimdi bunun kapağını örtüp sulanıp suyunu çekene kadar de arada karıştırarak bu şekil devam edeceğiz. Kapağını kapatayım. Başka hiçbir şey katmıyoruz. O sırada malzemelerimi göstereyim. Şöyle 3 tane doğradığım, yarım ay şeklinde doğradığım soğanlarım var. Bol soğanlı. 3-4 tane doğradığım sivri biberim. 2-3 tane domatesim. Ve et kavrulurken ben mantarlarımı doğramaya başlıyorum. Evet, kısık ateşte etlerimizi kavuruyoruz. Biraz daha pişmesi gerekiyor gördüğünüz gibi.
Ve kapağını örterek biraz daha pişmeye yolluyoruz. Evet, etlerim oldu. Şimdi mantarlarımı koyuyorum. Yarım kilodan fazla, 1 kilodan eksik olan mantarlarım. Bunlar bildiğiniz gibi kavruldukça azalıyor. Şimdi hiç karıştırmadan altını açacağım. Kısıktaydı. Ocağın altını yükselttim ve kapağını örtüyorum. Evet, şimdi böyle bir karıştıralım. Şimdilik hiçbir malzeme katmayacağız. Ta ki mantarlar suyunu salıp çekene kadar. Arada böyle karıştıralım. Bakın sulanmaya başladı. Şimdi böyle bırakalım bunu. Kapağını örtelim. Altı açık, kısıkta değil. Daha, daha çabuk suyunu vermesi ve çekmesi için bu şekil bekleteceğiz. Evet, mantarlarımızı gördüğünüz gibi suyunu çekti. Böyle ortasını açalım. Çeyrek margarin katıyorum. Ve hemen ortasına şöyle 3 tane doğradığım yarım ay şeklinde olan soğanlarımı. Ve şöyle 3-4 tane kadar sivri biberimi ve 2 tane doğradığım domatesimi.
Bir yemek kaşığı kadar salçamı. Bunu da altına gömelim. Evet, devam ediyoruz. Daha karıştırmadık. Burada tuzum, kekik, toz biberim ve kimyonum var. Birer tatlı kaşığı sadece kırmızı biberden, acılı sevdiğim için iki tatlı kaşığı. Bunları da ekliyorum. Şimdi karıştırmaya devam. Evet, bakıyoruz bir nasıl olmuş. Evet, soğanlarımız, biberlerimiz kavrulmuş. Şimdi burada bir bardak su ilave edip altını kısacağız artık. Altı açıkta duruyor hala. Şöyle kenarından. Kaynayınca kapağını örtüp altını kısacağız. Evet, mantarımız gördüğünüz gibi pişti. Suyu da kalmadı. Birazcık sulu olursa şöyle daha güzel olur, emin olun. Şöyle tatmak için az bir şey koyacağım ben. Altı kısık da hala. Ve evet. Bakın pişmiş. Etleri de o şekil dağılıyor. Siz de bu şekil yaparsanız veya tavuklu da yapabilirsiniz ya da sade yapabilirsiniz. Şimdiden beğenen herkese teşekkür ediyorum.